Ben bunu önceden çizdim, yanlışlıkla sesi açmayı unutmuşum. Özür dilerim. Önce burada görme organı göz demiştim. Görme duyu organıdır demişiz ama üstünü şey yapmıştım, boyamıştım. İki tanedir, altın çizmiştik. Altın çizdiklerimi önce de yapmıştık. Gözlerimiz göz çukurunda bulunur. Bazı hayvanların görme duyuları gelişmiştir. Örneğin aslanlar ve şahinler. Şahinler daha iyi görür. Bunu da bilin yani. Şahinler daha iyi görür. Şimdi bunun alakası yok demiştik. Bu havuç gözlere iyi gelir. Gözlerimizin sağlığı için gözlerimizi temiz tutmalıyız. Güneş ve parlak ışıklara çıplak gözle bakmamalıyız. Televizyon, telefon çok yakın mesafeden bakmamalıyız. Uyku düzenine dikkat etmeliyiz. Sağlıklı beslenmeliyiz. Göz kapağı bu. Göz aşağıda. Kirpikler bunlar. Kirpikler veya benzerinden korumak içindir. Gözü. Göz kapağı görüyorsunuz zaten, üstü kapatıyor. Üstümüzü korumak içindir gözümüzü. Burada da var. Burada bir tane daha göz var. Bakın isterseniz ne demek istiyor bak. Ay. Bir tanedir demek istiyor. Gördünüz mü? Bu. Şimdi ay videomuz bitti. Görüşürüz. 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 Ve görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.